Ben Kerem Yusuf Tepe'nin annesiyim. Oğlum henüz 5 yaşında. Bu küçük bedeniyle DMD kas hastalığı ile mücadele ediyor. Bir anne olarak oğlumla ilgili gelecek için güzel hayaller kuran bir anneyim. Oğluma bu hastalığı teşhis konduğu gün bütün dünya başıma yıkıldı. Ama bu hastalıkla ilgili tedavinin çıktığı gün bütün umutlarımız tekrar yeşerdi. Bir umut vardı artık. Ama maalesef ülkemizde tedavi karşılanmadığı için bu tedaviyi kendimiz karşılamak zorundaydık. Maalesef bu tedavinin maliyeti çok yüksek olduğu için biz bir aile olarak karşılayamıyorduk. Bunun için bağış kampanyası başlattık. Bize destek olun. Oğlumun sağlıklı adımlarla parklara, okullara, geleceğe umutlu adımlarla koşması için herkesin desteğine ihtiyacımız var. Hep birlikte bir annenin mücadelesine destek ve umut olalım.